Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yanımda bugün Hamdi var. Hamdi, nasılsın?
Efendim? <laughs> Çok iyiyim. Sen nasılsın da sen kimle konuşuyorsun ya?
Efendim arkadaşlarımla konuşuyorum, görmüyor musun onları? Bak karşı tarafa.
Aa,
Merhaba de bakayım onlara.
ne diyeyim?
Merhaba de, merhaba.
Ha tamam. Merhaba.
Aa, efendim merhaba denir mi? Merhaba.
Ha, merhaba.
Allah Allah ya, doğrusunu söylesene şunun be adam.
Allah Allah. Merhaba.
Hı? Doğru. Bakalım ben seni bugün niye çağırdım Hamdi? Bir düşün bakayım.
Bir düşüneyim bakalım. Düşüneyim, düşüneyim. Biraz da sen düşün. Gel bakalım.
Düşün, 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 düşün.
Düşün, düşün, düşün. Düşün. Bulabildin mi?
Efendim senin bulman gerekiyor. Ben biliyorum neden buraya çağırdım seni.
Ha ben bulamadım. Düşün. Ya bulamadım. Söyle işte canım. Allah Allah.
Efendim bugün seni çağırmamın nedeni arkadaşlarımızla beraber güzel bir konuya parmak basmak için.
Aa ben çok güzel bak bak şimdi bak.
Allah Allah ya, öyle parmak mı basıyorsun, bana mı vuruyorsun be adam?
<laughs> Gördün mü? Ama ne yapayım canım, Allah Allah. Sen öyle dedin.
Olmaz öyle, olmaz öyle. Bak bugünkü konumuz ne biliyor musun?
Nedir?
Kişisel temizlik.
Ne?
Kişisel temizlik efendim.
Kişisel güvenlik mi? İsmail, kişisel güvenlik tehdit var. Ben çok güzel kişisel güvenlik yaparım.
Ya nereden çıkardım efendim, nereden?
Gel İsmail kafanı İsmail. İsmail kafanı.
Ya ne oluyor, saldırı mı var, kim saldırıyor bize Hamdi?
Ya sen demedin mi kişisel güvenlik diye?
Efendim ben kişisel temizlik dedim, güvenliği nereden çıkardım be adam?
Aa, <laughs> yanlış anlamışım canım.
Allah Allah. Evet Hamdi, yine yanlış anladın. Efendim kişisel temizlik diyoruz. Bunların en önemlisi ne peki?
Bilmiyorum ne?
Diş fırçalama.
Aa, diş fırçalamak çok önemli İsmail. Ben de çok iyi yaparım biliyor musun?
Evet. Mesela sen nasıl fırçalarsın dişini?
Efendim ben dişimi haftada yarım kez fırçalarım.
Yarım kez mi? O nasıl oluyor ya?
İşte bir hafta bu tarafını fırçalıyorum, diğer hafta diğer tarafını. <laughs>
<laughs> Allah Allah! Ya Hamdi hiç olur mu öyle şey? Ya tam fırçalarsın ya hiç fırçalamazsın efendim.
Ha, <laughs> ne bileyim canım, ben öyle fırçalıyorum işte.
Anladık anladık efendim. Ama öyle olmaz. Günde en az 2 kere fırçalayacaksın.
2 kere.
Evet.
Ya ben günde 77 kere bile fırçalarım canım. <laughs>
Ya sen bir şeyi hiç yapmıyorsun Hamdi ya da tam yapıyorsun ya. Ben de seni hiç anlamadım. Efendim ağzımızı iyice temizleyeceğiz, iyice fırçalayacağız ki ağzımızda bakteriler birikmesin. Ağız sağlığımız çünkü çok önemli efendim, çok önemli.
Ha, tamam anladım anladım. O zaman ben senin dediğin gibi yapacağım, anlaştık.
Bak sakın diş macununu da ortadan sıkmıyoruz, tamam mı?
Ortadan sıkmıyor, anlaştık tamam.
Altından sıkarak diyoruz.
Evet.
Sen peki dişlerini nasıl fırçalıyorsun Hamdi?
<laughs>
Ne oluyor ya? Efendim ne oluyor?
Anlatayım mı İsmail?
Anlat bakayım.
Gel anlatayım. Bak şimdi ben dişlerimi
Hı.
Want me do my two step.
Ya!
Allah Allah ya.
<laughs> Gördün mü bak nasıl yapıyormuşum?
Efendim hiç öyle olur mu? Ama sen hepsini yanlış yapıyormuşsun Hamdi.
E tamam canım, anladık işte. Senin söylediğin gibi kurallara uyarak yapacağım.
Lütfen efendim ya. Lütfen kurallara uyalım Hamdiciğim.
Hı hı.
Şimdi geçelim ikinci önemli temizlik unsuruna.
Evet, şimdi geçiyoruz ikinci önemli temizlik unsuru ne?
Beni de heyecanlandırdın ya. Efendim ikinci önemli temizlik unsuru el ve tırnak temizliği.
Evet, el ve tırnak temizliği.
Evet aynen öyle.
Evet, ben çok güzel tırnaklarımı temizlerim.
Peki sen tırnaklarını nasıl kesiyorsun Hamdi?
Göstereyim mi?
Göster lütfen.
Böyle alıyorum ha, böyle diye temizlerim.
Ne oluyor ya?
Senin de bak ben gel tırnaklarını.
Ya dur. Dur be adam. Adam dur be. Ya Allah aşkına öyle yapılır mı hiç? Orada bir sürü bakteri var. Hem sen onların hepsini alıyorsun, ağzına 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 atıyorsun. Öyle olmaz.
Ay bakteriler var, doğru söylüyorsun ya.
Evet efendim ya hiç ağızda tırnak kesilir mi? Tırnak makası var, tırnak makası. Tırnaklarımızı tırnak makasıyla keseriz Hamdi.
Hı, tamam, tırnaklarımızı tırnak makasıyla keseceğiz, anlaştık.
Sen peki nasıl kesiyordun bundan önce tırnaklarını?
<laughs> Gel hadi anlatayım sana, gel.
Anlat bakayım.
Bak şimdi ben tırnaklarımı alıyorum.
Allah Allah.
<laughs> Gördün mü bak işte ben böyle böyle yapıyorum.
Allah Allah. Ya efendim sen hepsini yanlış yapıyormuşsun ama.
Ya nereden bileyim canım, işte doğrusunu öğrendim.
Umarım öğrenmişsindir Hamdi. Bundan sonra lütfen benim dediğim gibi yap.
Tamam öğrendim, her şeyi öğrendim, öğrendim.
Arkadaşlarımız da öğrenmiştir umarım. Zaten onlar biliyordu Hamdi.
Evet canım, ben artık bugün bütün kişisel temizlik üzerine her şeyi öğreneceğim ve hepsini de doğru yapacağım.
Evet Hamdi. Şimdi sıra geldi en önemlilerinden biri olan...
Şimdi sıra geldiği en önemlilerinden biri olan...
Ne oluyor ya?
Heyecanlandım İsmail.
<laughs> Ya beni de heyecanlandırıyorsun.
<laughs>
Efendim bak şunu söyleyeyim. Madem dişlerimizi böyle temizliyoruz, tırnaklarımızı böyle temizliyoruz, bütün vücudumuzu da böyle temizlemeliyiz efendim. Yani sürekli ve uygun bir şekilde duş ve banyo almalıyız.
Anladım İsmail, ben çok güzel banyo alırım biliyor musun?
Nasıl yaparsın mesela?
Ben 2 ayda bir banyo yaparım.
2 ayda bir mi?
Evet.
Ya 2 ayda bir olur mu hiç efendim?
Ne kadar da bir oldu canım.
Ya haftada birkaç kere yapman gerekir ki o zaman temiz kalabilesin.
Ha anladım, yani böyle terledikçe değil mi?
Evet efendim, ihtiyaç duydukça, ihtiyacın oldukça duş almalısın. Ama lütfen suyu tasarruflu kullanalım Hamdi.
Su tasarrufu yapmamız lazım İsmail, bu çok önemli biliyor musun?
Evet efendim, evet efendim. Çünkü iklim şartlarını hepimiz görüyoruz. Dünyamız iyi bir yere gitmiyor, bu yüzden suyu iyi kullanalım Hamdi.
Evet İsmail, şimdi ben o zaman öğrendim. Haftada, yani daha doğrusu ihtiyaç duydukça banyo yapacağım.
Evet efendim, evet, onu ihmal etmeyelim. Ve sırada da...
Sırada da!
Ya heyecan yapma be adam!
Tamam.
Allah Allah.
<laughs> Sırada ne var İsmail?
Sırada da ellerimizi yıkamak.
Ellerimizi yıkamak.
Ve yüzümüzü yıkamak.
Ellerimizi. Evet, yüzümüzü, el ve yüzümüzü yıkamak var.
Evet efendim, onu da her sabah kalkıp güne yüzümüzü yıkayarak, ellerimizi yıkayarak başlıyoruz Hamdiciğim.
Anladım. Yüzümüzü yıkayarak, ellerimizi de mi yıkayacağız?
Evet. Evet efendim, hepsini.
Ha, anladım. Yüzümüzü ve elimizi yıkıyoruz.
Evet, yemeklerden önce ve sonra ellerimizi de muhakkak yıkıyoruz Hamdi.
Tamam anladım. Ben hepsini çok iyi anladım.
Ya sen hepsini anladın. Peki bundan önce nasıl yıkanıyordun ya da ellerini yüzünü nasıl yıkıyordun sen Hamdi?
<laughs> Gerçekten anlatayım mı?
Anlat.
<laughs> Gel hadi anlatayım.
Hadi.
Bak şimdi İsmail, ben var ya yemek yemeden önce şöyle
Allah Allah.
<laughs> Gördün mü İsmail, böyle yapıyordum işte.
Ya Hamdi, ben sana bir şey söyleyeceğim. Sen bunu da yanlış yapıyormuşsun yahu.
Tamam canım işte, bütün doğruları öğrettin yani nasıl yapılması gerektiğini öğrettim. Bundan sonra ben de böyle yapacağım.
Umarım öğrenmişsindir Hamdi, çünkü verimli bir ders oldu bu sana.
Evet evet, bence de kişisel ve temizlik üzerine çok verimli bir sohbet oldu bence.
Evet evet, arkadaşlarımız için de olmuştur eminim.
Evet, o zaman çok güzel oldu ve bitirelim. Arkadaşlar kişisel temizlik böyle oluyor değil.
Evet ya, sakin sakin öyle mi bitirir, biraz daha kibar bitir efendim.
Ya bitti mi yani komple kişisel temizlik?
Bitti bitti. Efendim bu hafta kişisel temizliğimizle ilgili son bir şey kaldı. O da çamaşırlarımız.
Ha bitmedi yani, bir şey daha var.
Evet efendim, sık sık çamaşırları değiştirmeyi unutmayalım, olur mu?
Ha tamam, sık sık çamaşırlarımızı ve kıyafetlerimizi değiştirmeliyiz değil mi?
Evet evet, çünkü bakteriler üzerinde toplanabilir.
Anladım İsmail, tamam o zaman ben bunların hepsini yapacağım.
O zaman veda zamanı.
Haydi veda edelim.
Arkadaşlar haftaya görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.